Arkadaşlar sesim geliyordur umarım. Evet, şimdi başlayalım. Bir derdimiz yok. Kusura bakmayın, bir aksilik oldu Chrome'la ilgili de onu çözmeye çalışıyordum. Tamamdır, şimdi hemen başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bir aksilik varsa sesle yayınla alakalı lütfen belirtiniz dostlar. Tamamdır, başlıyoruz. Şimdi öncelikle hemen bir teknik görünüme bakalım arkadaşlar. Her zamanki gibi bir girişi olmadı, farkındayım. Birazcık böyle aceleye geldi son dakikalarda. Bir kere dün zaten FED'le alakalı dün ve ondan önceki gün hep bir volatilite beklentimiz vardı. Nitekim geçtiğimiz iki gün bize o volatilitenin ne demek olduğunu gösterdi biliyorsunuz. Şöyle ki dün ama kapanış itibariyle açılışla kapanış arasında ciddi bir fark oldu. Açılış hemen hemen 39.300 seviyelerindeyken dünkü açılış, kapanış 41.100 seviyelerinde geldi. Hemen hemen 2.000 dolarlık bir prim yaptığını görüyoruz Bitcoin'in. Şu anda 2 EMA'mızın da üstündeyiz. Dünkü kapanış da üstünde geldi. Bildiğiniz üzere ama bundan önceki dönemde belirsiz piyasa koşullarından dolayı 4 kere fake out yaratmış EMA'ya çok da fazla destek bazında en azından güvenmediğimi sizlere ifade etmiştim. Bir kere yayını kontrol edeceğim. Tamamdır. Sesle ilgili bir derdimiz yok. Süper. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle ki ben biraz daha piyasayı izleme taraftarıyım şu anda. Ne demek istiyorum izleme derken? Şimdi ben 38.200 seviyelerinden hemen hemen portföyümün %20'sine denk gelecek bir Bitcoin alımı yaptım bildiğiniz üzere. Yüklü bir Bitcoin alımı yaptım. Çünkü Bitcoin tarafında birazdan bahsedeceğim ondan da dominansın da yükselmesi yönündeki beklentim devam ediyor. O yüzden biraz bu alışımda ağırlığımı Bitcoin'e verdim, altcoin'lerden ziyade. Bir kere ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu anda piyasalarda FED sonrası, FED hakkında da dün çok uzun uzadıya konuştuk. Birkaç arkadaşımın da tweetleri var. Onlardan da bahsedeceğim yayının en sonunda. Şu anda uzun uzadıya FED'i tekrardan konuşmak istemiyorum ama en nihayetinde FED beklediğimiz gibi bir 25 baz puan faiz artışı yaptı. Hep söylüyorum size biliyorsunuz, Şubat başından beri olabildiğince sık bunu ifade etmeye çalıştım.
Fed'den önce bir trend beklemediğimi söyledim. Nitekim piyasada bizi yanıltmadı. Yatay bir trend gördük, net bir trend görmedik. Ama artık Fed kararını verdi. Piyasalar işine bakacak gibi gözüküyor. Şu anda piyasalar tarafından olumlu görülen bir şey ise bu en azından Mayıs'a kadar olan toplantıya kadar bir mesela bilanço meselesi Mayıs'taki toplantıya ötelendi şu an itibariyle. Dolayısıyla hani o tarafın yaratacağı bir tedirginlik en azından bu birkaç ayda olmayacak gibi gözüküyor. Bir ikincisi de enflasyon endişelerinden dolayı acaba şey olur mu? Özür diliyorum. Bu savaş endişelerinden dolayı biraz daha yumuşak seyreder mi Fed başkanının açıklamaları şeklinde bir beklenti vardı. Savaşın neredeyse adı bile anılmadı. Yani şöyle toplantı esnasında konuşulmadı demek istemiyorum ama kararlarına etki etmedi. Yani savaştan önceki beklenti ve kararlar yönündeki ifadeler neyse şu anda da aynı şeyle karşılaştık. Yani şöyle bir beklenti vardı çünkü savaştan dolayı biraz daha enflasyonu öncelemezler, şey yaparlar, savaşı öncelerler gibi bir beklenti vardı. Ama o beklenti gerçekleşmedi. Bunu da şahin olarak niteleyenler oldu. Açıkçası çok emin değilim bundan. Asıl şahin duruşu Mayıs'taki toplantıda görebilmemizin daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Açık söylemek gerekirse dediğim gibi dün arkadaşlar FED meselesini konuştuk. Videonun sonunda da nerede konuştuğumuzu, nerede izleyebileceğinizi hepsini sizlere aktaracağım. Ben şu anda pozisyonlarımda hiçbir değişikliğe gitmiyorum. En azından artık piyasaların işine bakacağını düşünüyorum. Nisan itibariyle de trendlerin artık kendini göstereceğine inandığımı da defalarca anlatmaya çalıştım. Aynı yerdeyim. Şu anda bu düşüncemi değiştirecek hiçbir şey olmadığı kanaatindeyim. En azından görebildiğim, anlayabildiğim ve yorumlayabildiğim çerçevede. Dolayısıyla pozitif beklentimi Nisan'a kadar böyle çok net bir şey olur mu pek emin değilim ama Nisan'da artık trendlerin oturacağını düşünüyorum ve bu trendlerin de yani neticede trendin oturması tek başına pozitif veya negatif bir anlam ifade etmiyor ama benim şahsi beklentim bu trendin pozitif yönde olacağı yönünde. Mayıs'taki toplantıya kadar en azından bir pozitif hareketlilik görebiliriz. Bu bilançonun Mayıs'taki toplantıya ertelenmesi o da Mayıs'a bu toplantıya yaklaşırken yine piyasalarda bir belirsizlik yaratacaktır ama şu anda piyasalar işine bakacak gibi gözüküyor. Zaten bugün biraz daha yatay bir piyasa olsa da dün piyasalarda genellikle bu kararlar pozitif yorumlandı. O şekilde tepkiler de geldi biliyorsunuz. Şimdi işimize bakacak olursak aslına bakarsanız izlediğim alanlarda da bir değişiklik yok. 45.500-44.500 seviyesinde bir direncim var. Bu direncin trendi, kısa vadeli trendi görmemiz açısından önemli, en önemli direnç olduğunu düşünüyorum. 45.500'ün üstüne çıkabilen bir Bitcoin'de kısa vadeli trendin pozitife döndüğünü düşünürüm. O vakte kadar izlemeye devam edeceğim. Buraya kadar da bu 38.200 ortalamayla aldığım Bitcoin'leri tutacağım. Buradaki piyasa koşullarına göre bunların bir kısmını satma niyetindeyim ama onu da söyleyeyim. Burada da zaten satış yaparsam veya satış yapmazsam da sizlere aktaracağım. Bu direnci beklemeye devam ediyorum. Aşağıda alıcılı alanımda benim açımdan bir değişiklik yok. 36.800 ve 35.000 seviyesi. Trend hattını öncelikle 35.000'den önce şu trend hattını baz alacağım kendime. Düzeltme olması durumunda önümüzdeki günlerde o da hemen hemen 35.800-36.000 seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla şu anda öncelik vereceğim destek alanım 36.800'deki paralel destek alanımla hemen onun altındaki trend hattı olacak aslına bakarsanız. Yani 36.800 36.000 seviyeleri olacak ama 35.000'in altına düşmedikçe de çok net bir kapitülasyon beklemeyeceğim, onu da söyleyeyim. Böyle bir şey olması durumunda zaten hep söylüyorum, 35.000'in altına düşmesi durumunda 29.500 30.000 seviyelerini konuşmanın mümkün olduğunu düşünüyorum. O vakte kadar bu alanın içindeyiz en nihayetinde. Ya buranın üstüne çıkacağız, burada pozitif bir trendten bahsedeceğiz kısa vadede, ya da buranın altında negatif bir trendten bahsedeceğiz. O vakte kadar karar verme aşamasında olduğumuzu düşünüyorum. Yarın da haftalık değerlendirme üzerinden genel olarak piyasa trendi hakkında yorumlarımı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi TradingLite'e baktığımda birkaç detaydan bahsetmek istiyorum. Bir kere şurada arkadaşlar hemen şu 15 ve 16 Mart tarihlerinde yaptığımız dip seviyesi olan 39.000'in TradingLite'de de VPVR açısından, yani alım kademeleri değil belki ama VPVR açısından önemli bir seviye olduğunu görüyorum. Dolayısıyla buranın bir destek olarak çalışması, yani aşağı yönlü bir hareket olmasında son derece mümkün gibi gözüküyor. Burada asıl konuşmak istediğim şey aslına bakarsanız farklı bir şey de değil. Şu anda kademeler her geçen gün aşağı seviyelerde artıyor. Yani 36.600-36.000 seviyelerinde bir kademe varken, alım kademesi varken şu anda 36.600 35.600'e kadar inmiş durumda. Dolayısıyla büyük oyuncuların buralara gelecek bir Bitcoin fiyatı beklentisi halen devam ediyor. Onu söylemiş olayım. Vadeli tarafında ise, yani bu tarafta, kademeler tarafında şu anda söyleyebileceklerim bu tabloya bakınca bunlar.
Ama vadeli tarafında şöyle bir şey var arkadaşlar. 2 gündür oldukça hevessiz olan büyük yatırımcıların vadeli pozisyonlarında bir aktivasyon başladığını görüyoruz. Şu anda da funding rate'in pozitife döndüğünü görüyoruz. Yani böyle çok net gümbür gümbür bir pozisyon alma yok. Öyle anlaşılmasın. Ama büyük oyuncuların biraz daha long tarafına geçip pozisyon almaya başladıklarını görüyoruz. O tarafta bir hareketlilik var. Başlıkta da ifade ettiğim gibi Skew Index'e bakınca da net bir şekilde toplantı sonrasında büyük oyuncuların long pozisyon yönünde bahislerini arttırdıklarını görüyoruz. Skew Index'te negatif yönlü hareket bize bunu söylüyor. Bunun da son derece pozitif olduğunu söylemek mümkün. Bu oyuncuların beklentisini anlamak anlamında. Yani şöyle yorumlayabiliriz buradaki oyuncuların. Evet, kısa vadede biraz daha yukarı yönlü hareket beklentileri ağır basıyor. Ama burada 36.600, 35.600 seviyelerindeki alım kademelerini de kaldırmıyorlar. Yani burada biraz daha hedge'li gidiyorlar gibi gözüküyor. Ama öncelikli beklentilerinin fiyatın yukarı doğru hareket etmesi olduğunu yorumlamak bence haksızlık olmayacaktır. Perakende yatırımcının vadeli tarafındaki aktivasyonuna baktığımızda açık pozisyonlar artmaya devam ediyor. Kaldıraç oranları artmaya devam ediyor. Funding rate ise şu anda pozitif tarafta arkadaşlar. Pozitif tarafa dönmesi genelde long tasfiyeleriyle sonuçlanıyordu. Biliyorsunuz geçtiğimiz 2-3 ayın belirsizlik ortamında boş kademelerinde böyle değerlendiriliyordu. An itibariyle de öyle değerlendirmek mümkün. Dolayısıyla salt bu perspektiften baktığımızda negatif değerlendirebileceğimiz bir şey bu. Ama en azından vadelilerde artık yavaş yavaş insanların beklentilerini fiyatlamaya tekrardan koyulduklarını görüyoruz. Hem kurumsal yatırımcı tarafında hem de perakende tarafında piyasadaki olumlu havanın şu anda satın alındığını söylemek mümkün. On-chain tarafında önemli bir veri Exchange Net Flow, biliyorsunuz borsalardan çıkan Bitcoin miktarının giren Bitcoin miktarına oranı. Burada da net aşağı yönlü neler görüyoruz? Yani borsalardan çıkan Bitcoin miktarının giren Bitcoin miktarından net bir şekilde daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani bu seviyelerden bu bize mal alındığını ve bu malların cüzdanlara çekildiğini söylüyor arkadaşlar. Bu da pozitif değerlendirebileceğimiz bir şey. Son olarak Adjusted SOPR'nin de belli bir süreden sonra net bir şekilde birin üstüne çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla bu tarafta on-chain tarafında da genel piyasa beklentisinin pozitife döndüğünü bizlere söylüyor. Dolayısıyla bu minvalde baktığımda gerçekten hani şu piyasada en azından FED'den bu vakte kadar pozitif beklentilerin daha çoğaldığını görüyoruz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Tabii ki bu pozitifler böyle ekstrem boyutlarda olmadığı için hani herkes FOMO'ya kapıldı, bu FOMO'dan dolayı işte tasfiyeler yaşanabilir şeklinde bir beklentiye girecek bir Ekstrem boyutlarda bir pozitiflik değil ama algıyı anlama açısından artık piyasada pozitif tarafın biraz daha belirsizlikten pozitife doğru bir geçiş olduğunu bizlere gösteriyor. Şu anki tablo ama izlediğimiz seviyeler bunlar. Şimdi FED meselesine gelince arkadaşlar, şu sayfaları tekrardan baştan açmak zorunda kaldım. O yüzden zaten birazcık şey yaptım. Birazcık geç bağlandım arkadaşlar. Bu yayın yaparken de çok zor açılıyor internet sayfaları özellikle dostlar. Burada şunu bahsetmek istiyorum sizlere. Kripto mevsimi Kerem güzel bir flood yazmış FED'le alakalı arkadaşlar. Hatta o da bu skew indeksi burada kullanmış, pozitif olarak değerlendirmiş. Burak'ın attığı bir tweet var. Şöyle çok kısaca okuyayım. Benim en başta ifade ettiklerimi daha derli toplu yazmış. FED sanki Rusya ve enerji krizi yokmuş gibi 2 ay önceki beklentileriyle yola devam edeceğini açıkladı bugün. 7 faiz artışı önümüzdeki dönemde. Bilanço daraltması Mayıs döneminde daha netleşecek gibi gözüküyor. Bu arada 3 hafta sonra arkadaşlar tutanaklar çıkacak. Orada biraz daha net göreceğiz aslına bakarsanız Fed'in bakışını. Tavan faiz 2024'e kadar %2,5. Krizden kaynaklı FED yumuşar yaklaşımını boşa çıkardı. 3 hafta sonraki tutanaklar önemli demiş. Ben de buna katılıyorum. Bu arada arkadaşlar dün uzun uzadıya yarım saat boyunca Burak'la birlikte FED toplantısı detayları ve beklentileri konuşmuştuk. Twitter Space'te 16.30-17 arasında dün, ama bunun ses kaydını burada girerseniz benim profilime, şuraya tıkladığınızda arkadaşlar burada bir Spotify linki var. Spotify'a tıkladığınızda bu ses kaydını dinleyebilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde dinlemek isterseniz o toplantıdan farklı bir şey de olmadı. Orada sebeplerini ve beklentileri sizlere ifade etmeye çalıştık dostlar. Bugün anlatmak istediğim bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi yani böyle çok gümbür gümbür bir trendten bahsetmek halen piyasalarda mümkün değil. Bitcoin için de aynı şey geçerli. Ama biraz daha en azından piyasanın pozitife doğru dönmeye başladığını görüyoruz en azından. Onu söyleyebilirim. Ama önümüzdeki günler neler gösterecek? Hiçbir zaman bu piyasada hiçbir şeyden emin olmamak gerekiyor. Bu arada botların olmadığı realitesi var. Bunu önemsiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Botların olmaması da bende açıkçası hani bu olumlu ağırlıkla baktığım metriklerdeki olumlu tabloya olumsuz olarak ekleyebileceğim, risk olarak ekleyebileceğim o var. O detayı da gözden kaçırmayalım lütfen. Her zaman riskimizi yönetelim diye tekrardan bir tavsiyede bulunayım. Ben en son 38.200'den aldım Bitcoin'lerimi, ellemiyorum şu anda. Duruma göre bir aktivasyon yaparsam sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Yarın görüşmek üzere. Yarın genel trendi konuşacağız haftalık tablo üzerinden de. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.